Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizler için TOME Immortal Arena'da şampiyon tanıtımı yapacağız arkadaşlar.
Immortal tanıtımı yapacağız.
Bildiğiniz üzere starter pack'imiz vardı, bizim premium'umuz vardı işte falan filan bir ton paket vardı.
Evet. Zenginiz biz falan.
O paketlerden biz aldık sizlere şampiyonları tanıtmak için. 20 şampiyonumuz da şu an açık durumda.
Evet. Aynen, bu gördüğünüz tayfa bütün şampiyonlar bunlar, başka yok.
Evet, ilk olarak hangi şampiyonumuzu tanıtıyoruz?
Talia.
Summit, evet.
Çok tatlı bir hatun.
Talia ile başlıyor.
Onu tanıtalım dedik.
Practice makes perfect.
Böyle aldık.
Arkadaşlar oyunda normal standart diğer mobalarda olduğu gibi işte support'tur
I've had a whole lot of practice.
Aynen, hani ADC'dir, support'tur, mid'dir falan.
falandır. Şampiyonlar var. Bunlar grup şeklinde verilmiş zaten ama işte Tom'da Slayer, işte Pusher, ne bileyim Tank falan.
Hı hı. Evet. Yani farklı isimlerle ama görev aynı yani. Hani herhangi bir şeyi yok.
Aynen. Tasarımsal olarak da zaten biraz
Evet, bak tasarımsal olarak çok güzel. Gerçekten <laughs> çok güzel.
benziyor bazı oyunlara, benzetmek gibi olmasın.
Evet. Ya MOBA dediğin zaman zaten hani mantığı belli. İşte ne bileyim haritanın iki köşesi de eşit. Onlar zaten benzer olacak. Ona yapacak bir şey yok. Ya karakterler de esinlenilebiliyor bazen.
Greetings, Arbiter, and welcome to Chum's.
Şöyle başladık. Bu bizim ana kristal dediğimiz LoL'deki bildiğin çorba kazanı gibi bir şey o.
Şunlar da Alaaddin'in sihirli lambası. <laughs>
<laughs>
Alaaddin'in sihirli lambası. Ben onlara öyle diyorum. Evet, bayağı yardırıp geldiler.
Yine botlar var.
Şu an botlara karşı oynuyoruz arkadaşlar biz.
Evet, botlara bu arada
Hani şey olmasın. Yok internetim kesildi.
<laughs>
Yok internetime bir şey oldu falan modunda.
beni patates ettiler. Bizim adam dalmıyor.
O geziyor.
A guardian has been sent.
Sağ olsun. <laughs>
Just had an idea.
Kafanı yani.
<laughs>
Niye bir şey oldu anlamadım ben. <laughs> Evet,
An enemy has fallen.
Evet.
şakacı. <laughs>
No more playing around.
Bayağı yardırıyor adam. Adam yardırdı.
Adam patates etti bizi ya, iki kişi.
Adam yardırdı yalnız ha.
Ya alırlar öyle. Uzakçıymışız bu arada biz. Sivir gibi bir şey bu.
The enemy has lost another.
Şöyle
Evet, Q skill'imiz.
skill'ler yine hani Q, E, W, R o şekilde.
Evet.
Ay ay kaç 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 kaç. Şöyle şöyle bir şey yaparsak.
Q'muzu V'mizi bir gösterelim skill'lerimizi.
Aynen göstereceğim. Şunu bir patates edeyim. Tamam. Hatta şunu da öldüreyim ben bir.
Ally has fallen.
Hırs yaptım. Bu beni demin öldürdü çünkü.
<laughs> Öldürmüştü.
<clears throat> Gel bakayım sen buraya.
Retribution.
Aferin. Sen öyle minyona vurmaya devam et.
Sen ölüyorsun.
Yalnız ben patates... Oo, minyonlar fazla vuruyor.
Minyonlar çok güçlü zaten.
Oo. Evet, minyonlar güçlü.
Minyonlar çok güçlü.
Yeteneklerimize bir bakalım. Önce pasifimiz.
Guardian has been executed.
Şöyle şey yapalım. Ha.
Pasifimiz arkadaşlar, göremiyorum pasifi hala. Pasifimiz nerede burada? Dur şunlardan başlayalım.
<laughs>
Pasifi bulamadık. Q yeteneği Energy Bolt 107 hasar veriyor. Verdiği hasar artık bunda AP, AD var mı bilmiyorum. Fakat Ability'den etkileniyormuş. Muhtemelen AP varmış.
Hemen bir Q'muzu deneyelim.
107, evet, Q'yu atalım. Demin attık ama şu da tank hayvan.
Adamcağızın üstünde.
Oğlum sen kim? Gel buraya. Evet, Q'muz şöyle bir hizada düz bir şey atıyor arkadaşlar şu şekilde. O da adama vuruyor. Yani başka bir şey yok. Fakat <clears throat> ilk vurduğu adama hasar veriyor. Yani alan etkili bir şey değil. Yetenek değil. Bu arada bayağı bir
Bu arada V'mizi gösterelim.
V'miz şöyle ileri atılan bir şey. İleri atıldıktan sonra da vuruyor. Çok tatlı bir şekilde.
Oho!
Evet, bu bayağı bir level up dedik.
Şeyler çok iyi yalnız. Efektler falan çok iyi.
Efektler zaten iyi canım. Ben zaten niye oynuyorum yoksa?
Bayağı güzel.
<laughs>
Değil mi? Yoksa oynamazsın.
Evet, bu W, evet fark ettim.
Öleceksin. Minyonlar sana dalıyor şu anda.
W yeteneği arkadaşlar şey gibi düşünebilirsiniz. Kaçmak için veya adamı yakalamak için şu şekilde düşünebilirsiniz. Güzel, gayet iyi bir şey. Bu arada adamlara uzaktan vuruyormuşuz. Biz niye kendimizi riske atıyoruz? Mesela uzaklaştım, tekrar vurdum. E yeteneği arkadaşlar. W'nun bu arada vurup vurmadığına bakalım. Tabii şu bizi patates etmezse. Şöyle. W arkadaşlar vurmuyor. Dediğim gibi sadece ileri atılmak için gelmiş olan bir yetenek.
Ölüyorsun. Öleceksin.
Biz bayağı bir dalıyor. Adam tank abi, ne yapayım yani. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Adam bayağı iri yarı.
Evet. Can da kasmış zaten. Oo, güzel.
Bir de botlar da her MOBA'da olduğu gibi bayağı yardırmış yani.
Zorlayıcı yani, hani botların şeyi yok.
Ama öğrenmek için iyi bir şey de sen niye kuleye kafa atıyorsun şu anda?
Adamı dedim keserim. Yemedi.
Kuleye kafa atan masum köylü.
Bu arada arkadaşlar oyunda şunu keşfettim ben. İstediğiniz yerden artık item diyorsunuz siz. Eşya alabiliyorsunuz. Hani base'e gitmenize gerek yok. O da güzel bir şey olmuş. Şöyle vuralım. E yeteneğine gelecek olursak en fazla vuran yeteneğiniz bu arkadaşlar. Zaten şöyle patlattı mı? 256 vuruyor şu an için. Abo. Onlar kaç kişi oldu Ceren?
Bayağı onlar yardırdılar ya.
Kaç kaç kaç.
Bence de kaç.
Ultimizi şöyle atıyorum abi. <laughs> Hiç
<laughs>
Bakmayacağım bile. Şöyle gel lan, gel lan.
Hadi hadi.
Bir tane adam öldüremedik yalnız.
Kaçtı. Rezalet.
Ha, bu karakterin kötülüğünden değil tabii ki ama yapacak bir şey yok.
Biraz şey olmak lazım.
Refleks.
Aşina olmak lazım karaktere.
Ha. Yani sonuçta daha yeni oynadığım bir karakter. Hadi hadi.
Ama gayet şey zevkli bir karakter.
Ben şu an oyunun ADC'siyim herhalde. Zevkli. Hem uzaktan vuruyor ve iyi de vuruyor hani. Şöyle kaçalım.
Ama sanki diğer şeye göre bizim ilk başta oynadığımız tanıtım videosunda izlediğimiz şampiyona göre biraz daha güçsüz bir şampiyon gibi.
Karaktere göre evet. Ama şöyle bir şey var. Karşımıza gelen adam da tank şimdi hani.
Ya tabii o da var ama bayağı kaçışıyor ya, kaçışıyor ya.
Evet. <clears throat>
Kalya böyle yani.
Evet.
Gayet.
Amcamız bu. Sen beni bir peşle de ben sana göstereceğim, dur. Ben bir tane adam öldürmeden gitmem arkadaş. Şöyle yapıp şunu da basıp.
Belki hani şöyle ki biz şu an mecburen botlarla oynamak zorundayız. Çünkü işte çıkıyorlar, ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Botlarda öyle bir şey yok.
Evet.
Çok sadıklar yavrucaklar.
Hiç yenilsen de yensen de hiç sıkıntı yok. Akarı yok kokarı yok adamın.
Yazık. Aynen öyle. Ama sanki normal oyuncularla maç attığın zaman biraz daha zevkli olur gibi.
Tabii
Çünkü oyunu çok kimse bilmiyor. Herkesin ilginç hareketleri. Bu arada bayağı ölüyorsun sen.
ya öyle kule dibi dalınır mı oğlum? Hiçbir mobada kule dibi dalmayacaksın aga.
And what's over here?
Onu bir geç. O iş yaş.
Birazdan sen minyonları ölürmüşsün.
Yok canımız tatlı tatlı doluyor. Biz ölmezsek evet dediğin gibi.
Bu arada can da çok hızlı doluyor.
Evet can hızlı doluyor.
Hani base atmanıza çoğu zaman gerek kalmayabilir. Bayağı hızlı doluyor çünkü.
Aynen öyle. Ben bir adamı bayağı bir patates ettim herhalde de. Ulti yeteneğimiz de arkadaşlar büyük bir alana, uzunca bir alana şey veriyor, hasar veriyor. Bir mızrak gibi bir şey attığını düşünün. Yakala yavrum. Hoppa. Mesela şöyle. Ben alacaktım onu. Niye KS attın?
<laughs> Öldü.
<clears throat> Evet öldü.
Yavrucak.
<clears throat> Evet karakterimiz Talia Hatunzade böyle arkadaşlar.
Bir de ultimize bakalım.
Ultimizi de atacağım zaten. Şimdi şu kuleyi alayım da rahat rahat.
Heh.
Ultimiz şöyle bir doğrultuda, uzunlukta şu şekilde mızrak atıyor arkadaşlar.
Oh, oh.
Ama attığı mızrak gerçekten hard bir vuruş sergiliyor. O konuda ben de şöyle adamı alırım.
Ve şu an bayağı yardırdınız.
Evet.
Hani bot mod demeyip gayet.
Hoppa. Evet gerçekten zorluyorlar hani. Oğlum gelsene lan. Ya abi bu çalıp çalıp duruyor benim. Geberteceğim ya.
<laughs>
Geldi yine. Biz 3v3 haritasında atıyoruz. Daha kolay seviye atlamak adına daha iyi oluyor.
Bu arada kule dibi daldık adama. <clears throat> Şöyle bota geleyim.
Ben çok AD carry şampiyonları sevmem aslında ama hoşuma gitti bu şampiyon.
Güzel, güzel karakter. Hani
Yetenekleri işte efektler
gerçekten güzel karakter. Hani alınabilitesi var.
benim hoşuma gitti.
Yani benim en çok hoşuma giden özelliği de kaçma özelliği oldu. Hani şöyle vurup vurup hadi görüşürüz deyip kaçarak tekrar vurabiliyorsunuz.
Aynen, çok iyi olmuş o.
Ultiyi patlatırsın. Hoppa.
Ya bu arada
Allah şifa versin.
<laughs> ben gelecek yıllarda bunun diğer MOBA'ların yanında olacağını düşünüyorum. Hani onların seviyesine çıkacağını düşünüyorum.
Hatta geçebilir bile, ben o düşüncedeyim.
Hani e-spor raflarında görebiliriz bence.
Olabilir. Gerçekten olabilir. Oyunumuz da bitti.
Bence çok başarılı yani. Bu arada aldık da oyunu.
<clears throat> Kesinlikle. Yani o patlayış efekti güzelmiş ama ha.
Aynen, güzel. Efektler çok güzel zaten.
Harbiden.
Bu arada Talia da gayet güzel.
Victory.
Evet arkadaşlar, böyle biz şampiyonu çok beğendik.
Taş gibi bir şampiyon arkadaşlar.
Talia.
Evet, alabilirsiniz. ADC olarak geçiyor. Kaçma yeteneği var. Ultisi kaçan adama uzaktan vurabiliyor. Bir mızrak şeklinde atarak vurabiliyor belirli bir alana. Daha sonra Q yeteneği yine adamı sizin dilinizde haraslamak için, belli bir miktar hasar vermek için kullanılabiliyor. Alan etkili bir yeteneği var. E yeteneği. O E yeteneği de adama tıklayarak hani target select olarak direktman kullanabiliyorsunuz. Güzel hasar veriyor. Bu şekilde Talia karakteri güzel karakter, oynanabilitesi mevcut. Ayrıca savunmada da gayet iyi saldırı karakteri olmasına rağmen.
Kısacası oynayın diyoruz.
Oyna yani, al abi yani.
Deneyin bu şampiyonu.
<laughs>
Yepyeni bir tanıtım videosunda daha görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
O değil de karşı karakter çok